Evet, Zula Strike ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi tekrardan bir rastgele haritada takım ölüm maçı oynayacağız. Bir önceki bölümde direkt öldüm. Gemi haritasını gerçekten çok seviyorum. Safranbolu haritasında sabotaj oynamayı çok seviyorum. Bu iki harita gerçekten çok güzel. Eğitim kampı da güzel fakat orada oynamak birazcık basit geliyor. Gerçekten bu arada. Şunu birkaç saniye bir donma yaşadım. Toparladım telefonum. Telefondan oynamak çok zor. Aslında şöyle zor. Donma çok fazla yaşıyorum. Ama işte şey, olayı yok şu an. Öldüm bu arada konuşurken. Bilgisayarım yok şu anda maalesef. Artık bilgisayar alırsam çok güzel. Yani o zaman Minecraft falan da oynamayı düşünüyorum bu arada. Çok iyi bir Minecraft oyuncusuyum. Yıllarca çok oynadım oyunda. Yani çok severim hatta. Zula'yı şu an sadece mecburiyetten oynuyorum desem yeridir. Yani Minecraft favori oyunum. Çok seviyorum. Ama onun için çok güzel ekipmanlara sahip bilgisayarım olması gerekiyor. Bunu biliyorum. Çünkü gerçekten onun çok güzel haritaları var. Çok güzel shader'ları eklemem gerekiyor. Fakat bilgisayarımın bunun için kaldırması gerekiyor. Fakat benim bilgisayarım kaldırmıyor maalesef ki. O yüzden en son büyük bir bilgisayarımı bozdum zaten. Sağlık olsun. O şu an düşman bayağı bir saldırıyor bize. Yukarıya çıkmış olabilir çünkü sağımda. Oy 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 oy. Oy. Gel lan buraya. Evet, derisini bozduk arkadaşım. 10 tane var zaten, çok öldürmemişsin kanka ya. Ölünce çok da bir şey kaybetmiş olmadan. Evet dostum, öl ama ya. Ama öl ya. Bunun canı çok ya. Bu karakter bende açıldı fakat benim param yok diye sanırım alamadım. Oyundaki param şu anda bayağı az çünkü en son silah geliştirmek için kullanmıştım. Normalde ben çok iyi oynuyorum fakat şu an silahlarım çok kötü ya. Öl gebersene be. Şuna bak, iki kişi öldürebildim sadece. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Öldüremiyorum bir türlü. Hayır. Yani şu an el kondisyonum da fena değil. Elimi de ısıttım. Öyle geçtim oyuna hatta. Fakat arkadaşı gerçekten artık öldürmek istiyorum. Öl geber ya. Kanka gerçekten çok iyi oynuyorsun. Öl yani artık. Gerçekten öl. Çok iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor bu arada.
Yani şeyi çok iyi. Hızı çok iyi. Benim gibi değil. Ben heyecan yapıyorum oynarken. Bak arkadan geldi vurdu. Ne diyeyim, tebrik ediyorum seni yani, iyi oynuyorsun. Bak suyla vurdu bir de. Aa, gördüm gördüm, vallahi gördüm, girdi. Girdi içeri girdi. Ay, ama yani Verlonis arkadaşımız yani neden öldürüyorsun ya? Ayıptır, günahtır ya. İnsan acır öldürmez. Hadi hadi 37 olduk, hadi 38. olmayayım ya. Gerçekten ölmek istemiyorum şu an. Ay dibimde. Çok yakında bir düşman var. Kanka öl geber lütfen, öl geber. Ne olursun öl geber. Ama hayır. Ay kaybettik. Neyse, sağlıklı ne. Şu an gerçekten öldüğüm için üzüldüm. Evet, şöyle bir şekilde. Bir sonraki videoda sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.